Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle MacBook Air açılış yapacağım. Bazı insanlar piyasada saçma sapan konuşuyorlar. Yok MacBook Air'lar şunları yapmıyor, yok MacBook Air'lar bunları yapmıyor, Pro şu falan, her kafadan bir şeyler çıkıyor. Ben de videolarımı parti parti yükleyerek işte MacBook Air'la neler yapabiliriz, ne kadar sınırları zorlayabiliriz veya neler yapabiliriz gibi bir takım şeyler göstereceğim en azından yazılımsal tarafı işte MacBook Air'ları Windows'a çevirerek tek tuşla Windows, tek tuşla Mac veya işte Mac'lerle neler yapabiliriz, Windows'larla neler yapabiliriz gibi gibi gidecek. Bugün sipariş ettiğim MacBook Air'ı arkadaşlarla beraber sipariş ettik. Arkadaş kendine sipariş etti, ben kendime sipariş ettim. Benimki bir gün gecikmeli gelmesine rağmen geldi. Sonra bir günde ben bekledim ekstrada yoğunluğum sebebiyle. Dedim hem video açalım hem beraber olsun hem bu ana baktım internette kutu açılışları falan çok sevildiğini biliyorum. O yüzden gelin hep beraber bir kutu açılışı yapalım. Ve ondan sonra taksit taksit yükleyeceğim zaten partilerim. Büyük bir ihtimal hepsini tamamını sıkıştıramayacağım bu akşama videoları. Bakalım bir. Ve öncelikle açılışımıza başlayalım MacBook Air'ımızı. Ha, bazı insanlar diyor Apple Store'dan alınır mı ürün? Evet, ben Apple Store tarafından alıyorum ürünlerimi. Çünkü daha hoşuma gidiyor. Bakın şimdi Apple'ın kutu içerisinde kutu muhabbetini göreceğiz. Korumalı gönderiyor kutuları gördüğünüz üzere. Bu şekilde korumalı gönderdiği için hem ürününüz yolda şöyle darbelere karşı dayanıklı geliyor ve hem şey olarak geldiği için ürün geliyor ve bu şekilde bir MacBook Air'ımız çıkıyor. Kutusunun içerisinden çok fazla bir şey çıkmıyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben hem düşük Home Base serisini aldım. 256'ya sanırım en düşük serilerinden aldım. Çok da öyle almışım bir yüksekliğe almadım MacBook işlemcilerini. M1 M2'nin farklarından bahsedeceğim. M1 ile M2'lerin arasındaki farkları bahsettikten sonra diğer videolarımızda M1'in sınırlarını zorlayacağız. M2'nin daha sonra ilerleyen dönemlerdeki sınırlarını zorlayacağız. Öncelikle bir kutu açılışımızı tamamlayalım. Sonra devamına bakarız. İçerisinden neler çıkıyor bir görelim. Şöyle bir yandan video çekmek, bir yandan sizlere şey yapmak zor oluyor gerçekten. Videoda da fazla kendimi göstermek istemiyorum.
Gayet ince yolluyor. Apple bunları son zamanlarda mümkün olduğunca ince yapması benim de hoşuma gidiyor. Ve stickerları falan varmış. Kullanma kılavuzları. Şu bu. Bir de güç adaptörü çıkıyor Apple tarafından. Ama kullanma ve diğer modeller yok. Onları bir sonraki videomda size çekeceğim. Apple tarafından nasıl, hatta hiç uğraşmayayım, şöyle alıp gitsin. Şarj aletimiz ve diğer modeller. Öncelikle şarjdan başlayalım. Devamına doğru gideriz. Olay bu. Çok fazla bile koymamış Apple. Ve en sevdiğimiz noktaya geliyoruz. Şunu da bir sıvıtalım. Çok kısa bir süre şunları bir hemen atayım. Ve anında kapağı açtığınız an Apple'ımız da açılıyor. Apple bu arada açılırken devamını getireceğiz. Tabi bazı şifreleri mecburiyetten bir kapatacağım. Dil paketimizi seçelim. Maalesef bunda Enter kabul etmiyor. Ülke bazlı soruyor. Klavyemizin özelliklerini soruyor. Şimdi değil, erişebilirlikte görmeyen ve şeyler için soruyor. Wireless ağını soruyor. Ben bu arada wireless parolamı gireyim. Evet, girişimi yaptım, tamamlayayım birazını.
Çok pardon, şunu sonra deyip ayarlıyordum. Ben bu arada da kimliğimi girebilirim. Zaten kimliğimi girsem de sizin için çok bir şey değişeceğinizi sanmıyorum. Kimliklerim. Acaba kimliğimi saklasam mı saklamasam mı diye düşündüm. Oraları kırpabiliriz. Büyük bir ihtimal ben bir kimliğimi ayarlayayım. Evet, ben bu arada kimliğimi ayarlarken sizle de bir yandan birazcık konuşalım. Kimlik bilgilerimi maalesef dediğim gibi gizlemek zorundayım. Gizlemek zorunluluğumuz derken Apple'ın bazı şeyleri var. İşte tek kullanımlık şifreleriniz, bir takım yaptıkları Apple'ın vesaire vesaire taraflarını gizlememiz gerekiyor. Çünkü ben de bunları gizlemem gerekiyor Apple tarafından. Dediğim gibi MacBook Air ile MacBook Pro'yu karşılaştıracağız. iMac'leri karşılaştıracağız ve neler yapabileceğinizi, bir Windows'tan daha iyi şeyler yapabiliyorsunuz. Yoksa Mac'le mi alakalı daha iyi şeyler yapabiliriz? Hangilerinin tarafları daha iyi göstereceğim size çok kısa bir zamanda. Ben bu bilgisayarın bir takım şifrelerini ayarlarken maalesef buralarını da kesmek zorundayım. Çünkü güvenliğim açısından. Buraları gösterebilirim size. Bilgisayarın adı ve ne olacağını, parolamı oluşturdum. Parolamla ilgili ipucu ve ben sadece benle alakalı ipuçlarını veriyorum. Bu şekilde hesabı yürütüyorum. Hesaplarınızda kesinlikle sahtekarlık veya yanlışlık yapmayın. Kurtarmak istediğinizde, örnek vereyim, yarın öbür gün Apple'dan çıktığınız şeye geçtiniz Android dünyasına veya Android'den örnek vereyim Windows'a geçtiniz Mac'ten. Yarın öbür gün tekrar Mac'e döndüğünüzde veya fotoğraflarınızı veya herhangi bir şeylerinizi kurtarmak istediğinizde bunlar sizin için çok büyük sıkıntı olacak. En azından bunların Apple çocuk oyuncağı bir bilgisayar değil. Bunu söyleyeyim. Bazı hesaplarınızı kurtarmak veya nasıl hesap oluşturacağınızla ilgili mesela örnek vereyim, hesaplarınızı iCloud'dan oluşturmayın. Önceden Apple'da iCloud Me vardı. Yani Cloud Me. Me kendisinin sitesinde olan. Peki şöyle bir şey, unuttuğunuzda şifreyi sıfırlama linkini nereden talep edeceksiniz? Cep telefonunuza SMS olarak mı talep etmek istiyorsunuz? Veya cep telefonunuza link gelerek mi sıfırlamayı talep ediyorsunuz? Bazı insanlar yarın öbür gün numaralarını da değiştiriyorlar. Bu sefer inanın sistem sizi kurtaracak alan bırakmıyorsunuz. Yani nasıl kurtarılacak hesabınız? Benim size tavsiyem Gmail, Hotmail gibi bir hesap almanız. Böyle düzgün, şahsi, profesyonel veya kendinize ait bir hesap alıp. Profesyonelden kastım şu: Tiki John John gibi bir tane mail almamanızı tavsiye ederim. Tiki John John ne ya? Bakıyorum yok işte Neptün'dür, Merkür'dür falan gibi bir takım şeyler alıyorsunuz. Aldıklarınızın faydasını ne göreceksiniz? Onu da söyleyeyim. Ben bu arada parmak izimi tanıtayım. Mac'e.
Bu şekilde daha iyi bir şey alarak yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü göndereceği yarın öbür gün unuttuğunuzda güvenlik sorularınızı veya sıfırlama linklerinizi bu şekilde Apple size bir link olarak atacak. Nereye atabilir? Cep telefonuna atabilir, mail atabilir ve bir takım şeyler atabilir. Bazı insanlarla inanın bundan birkaç sene önce ben de Mac yoktu daha almadan önce. Adam Mac'le şu yapılmaz, Mac'le bu yapılmaz. Evet, çok gıcık oldum. Mac'le neler yapılıp yapılmadığını zaten göstereceğiz. Ben ayarlarımı yapayım. Bu bir açılış videosu olsun. Burada keseyim bu videoyu şimdilik. Daha sonra devamını neler yapabiliyoruz, ne yapabiliriz, ne kadar hızlı gidebiliriz Mac'le görelim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi hepinize iyi yıllar diliyorum.